İyi akşamlar sayın seyirciler. Türkiye'nin en çok izlenen transfer raporu programına hoş geldiniz. İki kıymetli dostumuz bizimle beraber Özgür Sancar ve sevgili Mehmet Özcan. Hoş geldin Özgür.
Hoş bulduk Aykut. Çok teşekkür ederim.
Renk kattın, ağzına sağlık e, yaptığı haberlerle, özellikle yurt dışından gerçekleştirdiği röportajlarla gerçekten Türkiye'nin gündemine oturan bir e, arkadaşımız, meslektaşımız, e, onu ağırlamaktan gerçekten onur duyuyorum. Hoş geldin sevgili dostum.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Çok sağ ol. Ağzına sağlık.
Aykut sağ olun.
Mehmet Özcan sen de hoş geldin.
Yine beraberiz.
Yine beraberiz. Bayramda da bir yere gitmek yok, buradasın.
Buradayız.
Özgür sen de buralardasın, bir yere gitmiyorsun.
Evet.
Bayramda çalışmaya devam kıymetli izleyicilerimiz. Sözünü de aldım.
Estağfurullah.
Şimdi <clears throat> Galatasaray'la başlayayım. Müsaadesi varsa sevgili Özgür'ün, Mehmet'e ilk sözü vereceğim.
Tabii tabii. Tabii tabii.
Şimdi Raşit Ghezzal bugün bizim iki kıymetli muhabir arkadaşımız hem Emre Kaplan hem sevgili Sercan Dikme'nin yan yana yaptıkları bağlantıları şöyle bir süzgeçimden geçirdiğimde e, Sercan'ın şunu söylediğini dile getirelim. Beşiktaş bu işten vazgeçebilir. üç milyon euro yıllık. Emre'ye döndüğünde konu, yani Galatasaray'ı takip Emre de evet Galatasaray'ın bir teklifi var masada, konuşuluyor, diplomasi devam ediyor ama Ghezzal'ın maliyeti çok yüksek deyip Galatasaray'ı takip eden Mehmet Özcan'a pası vereyim. Sence bu transfer gerçekleşir mi Galatasaray tarafında? Sercan Dikme'yi biz baza aldığımızda sanki Beşiktaş artık umudu kesmiş gibi Ghezzal'dan. Ama futbolun içinde her şey var. Mehmet buyur.
Şunu söyleyelim şimdi, Galatasaray ile Beşiktaş aynı rakamlarla Ghezzal'a gitse Ghezzal'ın tercihi de olarak Beşiktaş olur. Hem şampiyon takım, Şampiyon Ligi artı bildiği ortam, hoca düzenini bozmak istemez. Ama şu an itibariyle benim aldığım istihbaratlar ki Beşiktaş tarafı da bunu doğruluyor. Galatasaray ile Beşiktaş'ın teklifi arasında bir altı yüz yedi yüz bin euroluk fark ki yıllık baza böldüğümüzde de iki milyon euronun üzerinde bir rakam çıkıyor. Ve Ghezzal'ın menajeri daha profesyonel davranıyor, öyle söyleyelim. Şimdi sırf Ghezzal gibi düşünmeyelim, Galatasaray'ın Rosier'e de bir girişimi oldu, onu da belirtelim. Rosier için de çok yüksek rakamlara çıkıldı.
Neydi o? Kaç?
dört buçuk milyon euro bonuslarla beş milyon euro gibi bir rakam. Sporting Lisbon tarafı da anlaşmaya yakındı ama Rosier'in tavrı ben Beşiktaş'ta oynamak istiyorum demesi Galatasaray'ın sağ bekte diğer alternatife yönelmesine sebep oldu.
Bıra- yani bıraktı, çıkarttı listeden.
Yani nasıl ki Rosier'de olumsuz bir durum varsa Galatasaray adına, Ghezzal'da da şu an için olumlu bir durum var. Onu belirtmek istiyorum yani işin Beşiktaş-Galatasaray rekabetinde. Ben Rosier'in Beşiktaş'ta devam edeceğini düşünüyorum. Ghezzal'ın şu an için Galatasaray'a yakın olduğunu ama dediğim gibi Beşiktaş aynı rakama çıkarsa Oyuncu bence tercihini Beşiktaş'tan yana kullanır. Ama şu an itibariyle Galatasaray'ın hem yıllık e, altı yüz bin artı bir diğer detayı daha vereyim. Leicester City ile pazarlıklar da Galatasaray'ın Beşiktaş'a göre eli şöyle güçlü. Galatasaray peşin para da iki milyon euroya yakın da Leicester'a. Yani muhtemelen o üç dört milyon euro bandında olacak ama iki milyon euro peşin. Beşiktaş peşin paraya yanaşmıyor ki ben Tarık Çamdal transferini hatırlarım Galatasaray'ın yüksek maliyetli kırk sekiz taksit almıştı. Yani kırk sekiz ay dört yıla bölünmüştü. Genelde bu tarz bonservis taksitleri öyle trink para verilmez. Onu söyleyelim.
Şimdi
Galatasaray Leicester City iki milyon euroyu peşin. O yüzden de işin Leicester tarafında da Galatasaray'ın Beşiktaş'ın bir adım önünde olduğunu söylüyorum ama bugün itibariyle değişmeler olabilir transfer süreci.
şimdi Özgür, farklı parametreleri var, sen de biliyorsun. Evet. Oyuncunun e, beklentisi var burada transferde. Oyuncunun oynadığı kulüp yani Beşiktaş'ın tercihi var. Artı oyuncunun bağlı olduğu, bonservisin olduğu kulübü var İngiltere'de, Leicester. Ona bağlı sonuçta. Artı menajer. Hadi oyuncunun orijinal menajeri var. Bir de Türkiye'deki temsilcisi var. Bir de Fazili miydi neydi?
Fazuli.
Fazuli miydi?
Fazuli, evet.
Fazuli.
Onun temsilcisi.
Oyuncunun temsilcisi. bir, iki, üç. Menajerleri sayıyorum. Bir, bir de Türkiye temsilcisi var Hakan Bey. üç. Ghezzal dört. Leicester beş. Beşiktaş altı. Galatasaray yedi. Hadi Raşit Ghezzal'ın abisi Abdülkadir'i de koyalım. Abdülkadir Ghezzal sekiz.
Oraya bir
Hadi eşini de koyalım. Çocuklarını dokuz.
ben de ekleme yapayım mı? Galatasaray'ı ikiye bölelim. Florya tarafı, yönetim tarafı. Çünkü yönetimin anlaştığı rakamlar muhakkak Fatih Terim'in süzgecinden de geçiyor.
dokuz. on, on bir. O kadar karışık ki. Bugün Beşiktaş'a yakın birisiyle konuştuğumda bu parayı Beşiktaş kulübü vermeyebilir. Evet. Ghezzal'a yıllık üç, üç buçuk. Özgür, senin kulağına geldi mi bir şey? Ee, dışarıdaki, yurt dışındaki yansıması nasıl İngiltere'de vesaire? Hiç Ghezzal'ın yakınında duran birisiyle konuştun mu Beşiktaş ya da Galatasaray, söz sende.
Benim bildiğim net. Yani Ghezzal'la Galatasaray anlaştı. Anlaşmanın genel çerçevesinde antak kaldılar. Bu da önceki akşam oldu. iki nokta yedi milyon euro kazanacak Ghezzal Galatasaray'dan. İmzalayacağı üç yıllık sözleşmenin her bir yıl için. Bu bir. İkincisi Galatasaray Leicester'da da anlaşma aşamasında üç milyon euroluk transfer bedeli konusunda anlaştı. Fakat bunun nasıl ödeneceği müzakere ediliyor. Az önce çok isabetli söyledi Mehmet. Dedi ki iki milyon eurosunu peşin öder. Galatasaray peşin ödeme gücü var. Ama bir milyon eurosunu peyderpey ama hangi vadelerde ödeyecek? Mesele bu. Yani iş Leicester City'nin yok.
İmza parası da yok galiba.
iki nokta yedi milyon euro zaten bence onun limitlerini fazlasıyla karşılıyor.
Hepsi içinde.
Yani işin içinde menajerlik parası da var. Ee, bahsettiğin paydaşlara bölüştürülecek paralar da var. E, çünkü tamam e, Raşit Ghezzal ligde başarılı oldu e, ki Avrupa'da da en çok gol pası veren ikinci oyuncu. Beşiktaş'ın şampiyonluğunda birinci etken ama Raşit Ghezzal e, birinci sınıf olarak nite, nitelendireceğimiz bir oyuncu değil. Öyle olsaydı zaten Leicester City'de devam ederdi. Kim Premier Lig'den gelmek ister?
Doğru söylüyor.
E, o çerçeveden baktığımızda iki yedi, iki nokta tabii iki nokta yedi milyon euro çok iyi para Aykut.
İyi olsaydı kiralamazdı zaten İngiliz.
Çok iyi para.
Artı bonusları ekleyelim Özgür.
E, yani evet bilmiyorum, ben bonuslarla birlikte iki nokta yedi milyon euro diye biliyorum.
Bonusları da olacak sözleşmenin.
Özgür iki nokta yedi diyor bonuslarla.
Toplam, yani bonuslarla birlikte kazanacağı para toplam.
Senin duyduğun üçün üstü mü?
Benim iki buçuk artı bonuslarla üçü geçecek gibi.
Galatasaray maliyeti olursa.
Evet, yıllık.
Leicester City ile üç milyon euro transfer bedeli üzerinde anlaştı. Bunun bir milyon eurosunu ne şekilde nasıl ödeyecek Galatasaray? Bunun müzakeresi yapılıyor. Ben e, bunun da aşılabilecek bir problem olduğunu düşünüyorum. Beşiktaş'a gelecek olursak Beşiktaş'ın limitleri belli. Sayın Başkan'ın Ahmet Nur Çebi'nin tavrı net. Diyor ki ben imza parası falan vermem. Vereceğim maaş da bu. Bunun üzerine benimle daha fazla pazarlık yapmayın diyor. Beşiktaş benim bildiğim kadarıyla bonuslarla birlikte iki nokta üç milyon euro verebildi. Verdi. Ya da vermeyi layık gördü daha doğru bir ifadeyle. Raşit Ghezzal'a.
Masadan kalktı Ghezzal tarafı o zaman.
Evet. En son e, menajeri e, Sergen Yalçın ve ekibiyle görüştü ve arada üç yüz dört yüz bin liralık, yani üç yüz dört yüz bin euroluk fark da eğer takım değiştiriyorsan söyleyecek bir şeyimiz yok. Fakat şunu düşün dedi Sergen Yalçın'ın ekibi. Bunu net biliyorum. Yani çok iyi bildiğim için bu konuşmanın gerçekleştiğini bu kadar kesin ifadelerle konuşuyorum. Eğer Galatasaray'a gidip ya da bir başka takıma gidip buradaki kadar rahat rahatlık, yani rahat edeceğini ve başarılı olacağını düşünüyorsan, böyle bir ortam bulabileceğini düşünüyorsan iyi git dediler ve ipler o anda kesildi. Bence Ghezzal'la. Yani bu konuşmanın varlığından eminim. Galatasaray'ın Raşit Ghezzal'la e, ve menajeriyle anlaşma yaptığından eminim. E, ve bildiğim şey Leicester City ile şu anda e, bu paranın üç milyon euroluk transfer bedelinin ne şekilde ödeneceği ile ilgili müzakere yapılıyor. E, Rusya'ya gelecek tabii.
Ben burada bir sana soru soruyorum. Mehmet sana da. Ben mi yanlış hatırlıyorum? Leicester ne kadar bonservis istiyordu Ghezzal'a?
E, normalde yedi milyon euro.
altı yedi milyon euro.
E nasıl oldu bu?
Yani şimdi şu var e, Aykut, bir yani ilk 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 etapta böyleydi.
üçe nasıl düştü ya?
Eğer Beşiktaş satın alma opsiyonuyla e, bu işi bitirmeye çalışsaydı yedi milyon euro belki daha fazlasını ödeyecekti. E, benim hatırladığım yedi milyon euro.
Hmm. Ben de öyle hatırlıyorum. yedi.
Ama şimdi biz olağanüstü koşullardan geçiyoruz. Yani pandemideki pazar koşulları e, otuz milyon euroluk oyuncuyu bile on milyon euroya, yedi milyon euroya düşünüyor, düşürüyor.
Düştü düştü.
Örneğin Gedson Fernandes'in Tottenham'a kiralık olarak gittiğinde Tottenham'ın e, yaptığı anlaşmada satın alma bedeli elli milyon euroydu. Şimdi Gedson Fernandes'in elli milyon euroya herhangi bir takıma gidebileceğinden bahsedebilir miyiz?
Ben mümkünatı
Yani
Çok uzağa
yok.
rakamlar tabii.
gitmeyelim Özgür. Ozan Kabak'ın satın alma opsiyonu Liverpool on sekiz milyon euro ödemedi.
Aynen.
Ödemedi.
on sekiz milyon euro diye hatırlıyorum.
Evet. Evet. Dolayısıyla e, bu rakamlar hem oyuncunun pazarının Türkiye ile sınırlı olması, bu gerçeği de kabul edelim. Raşit Ghezzal Türkiye'de başarılı oldu. E, hem de pandemi koşullarından dolayı üç milyon euroya kadar düştü.
E, şimdi Rossi meselesine gelecek olursak Mehmet o, o konuda gerçeği zaten aktardı. Ben de bildiğim bir diyaloğu paylaşmak istiyorum. Rossi Galatasaraylı yetkililerden de ricada bulunmuş Aykut. Demiş ki ben size saygı duyuyorum. Çok iyi bir müzakere gerçekleştirdiğinizi de gördüm Sporting Lisbon'la. Söylediği gibi Mehmet'in beş milyon euroya kadar evet bir bonservis bedeli ödeyeceğini söyledi ama ben Beşiktaş'a gitmek istiyorum diyor Rossi.
Çok iyi rakama çıkmış Galatasaray.
Ben Beşiktaş'ta mutluyum. Beşiktaş'ta başarılı olabileceğime inanıyorum. Size saygı duyuyorum ama Beşiktaş'a gideyim lütfen bu işten çekilin diye ricada bulunmuş. E, tabii e, iş Fatih Hoca'ya intikal ettirdiğinde de Fatih Hoca bu iş profesyonel, yani bu kadar da duygusal bakmamak gerekir şeklinde bir tepki vermiş ama e, sonuç itibariyle oyuncu iradesi net bir biçimde ortaya koyduğu için ben de Rossi'nin Beşiktaş'a eninde sonunda bir gün geç bir gün erken gideceğini düşünüyorum. Ama Ghezzal Galatasaray yolunda.